Evet, grafik türlerinden neyi gördük? Grafik türlerinden şurayı gördük. Yani çizgi veya alan grafiği şeklinde olanı gördük. Bir de bunun şu şekilde e, sütun veya çubuk grafiği şeklinde de gösterebiliyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yine aynı şekilde şurada üç kişi var. E, Grims'in Ali Veli Selami'nin yapmış olduğu satışları. Buraya gelip arkadaşlar şuradan birini seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada Ali Veli Selami'nin neyini görüyoruz? Ünite satışlarını. Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. Zaten burada dikkat edin. Şuraya bir tıkladığınızda ve üzerine sağ klik yaptıktan sonra veri ekle var. Bakın. Veri ekle. Bakın bunun dışında şuraya bakın. Burası en kıymetli burası. Lütfen buraya dikkat edin. Hatta şunu ben şuradan arkadaşlar bir anlaşılır hale getirelim. Renklerini şöyle nasıl yapalım? Buradan gördüğünüz gibi grafiğin türlerini, renklerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yok, olmadı. Çünkü o şu olsun. Bu olsun arkadaşlar. Ondan şuraya girişte gelip her zamanki bakın. Şuraya geliyor. Şu işareti gör. Şu artıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu artıyı görmediğiniz sürece burada bir işlem yapılmayacaktır. Bakın ne yapıyor? Hepsine birden işlem yapıyor şu anda. Tamam. Bunu da böyle çekelim. Gördüğünüz gibi burada, burada ise neyi gösteriyor grafikte? Şuradaki sütunlar şeklinde, sütun veya çubuk şeklinde gösterebiliyor. Şimdi özellikle söylüyorum arkadaşlar. Tekrar ekle bölümüne geldikten sonra şurada grafiklerle ilgili bakın. Bunu yaptıktan sonra burada e, satışları bu şekilde planlamış oluyoruz. Sizden ricam lütfen bunları oldukça sık tekrarlayalım. Aksi takdirde e, çok e, arzu ettiğimiz şekilde sonuçlara ulaşamayabiliriz. Bakın değişik şekillerde bunları şurada deneme yanılma. Siz nasıl istiyorsanız arkadaşlar bakın. Böylesi de var. E, bu şekilde gelip yapabilirsiniz. Şunu söyleyeyim. Şurada arkadaşlar bakın. Grafik öğesi ekle bölümünde bakın sırayla göstereyim ben size. Birinci eksen dediğinde bu. İkinci, evet böyle dediğinizde bu şekilde. İkinci eksen dediğinizde bu şekilde. Bu tamamen siz yana, siz bakacaksınız bu işlere. Efendim söyleyeyim. <clears throat> Arkaya bir grafik daha attığı için arkadaşlar biz de burada üzerinde işlem yapıyoruz. Evet. Şimdi şuraya bakın. Diyorum ki şurada <clears throat> bakın birinci eksen rakam gitti. Birinci yatayda. Oysa bir rakamsız olmaz. Veya olursa evet. Başlık ekleme. Bakın burada birinci yatay dediğinizde şuraya ekleyebilirsiniz. Yok vazgeçtim. Başka şunu ekleyebilirsiniz. Çıkartalım onu buradan. Ee, hatta bu zaten ünite satış olduğu için bunu da buradan. Bakın şuraya at, attı, gördünüz mü? Buraya satışı ekleyebiliyorsun yani. Nasıl silelim buradan? Bunları deneme yanılması var. Şu peki grafik başın yok. Ünitenin üstünde ünitenin ortalaması ve paylaşımı diyor. Veri etiketlerini konuşmuştuk. Yok istemiyorum diyebilirsiniz. Ortasına yaz. İç ucuna yaz. İç tabanına yaz. Dış uca yaz. Ben daha çok bunu tercih ediyorum. Tamam. Veri tablosuna geldiğimizde de bakın gösterge var altta. İsterseniz verileri altta gösterebiliyorsunuz. Veya şu şekilde bakın gösterebiliyorsunuz. İkisi de ama istemeyebilirsiniz de. Bu şekilde olabiliyor veri tablosunu. Hata çubukları var. Bunu çok işinize yaramaz sizin. Burada şuna bakın arkadaşlar. Bu şekilde çizgiler halinde gösterebiliyorsunuz. Başka bir şey ise bakın gösterge. Sağ, üst, ama evet. Tekrar gelelim göstergeye. Bakın görüyor musunuz? Evet. Ee, şurası sizin komut. Daha sonra kaptan köşkünün. Şurası eğim çizgisi dediği e, doğrusal eğri çizecek size. Bakın gördüğünüz gibi. Veya bu şekilde. Bu şekilde daha çok matematiksel bir hareket bunlar. Çok da işinize yarar mı? Ben kullanıyorum zaman zaman bazı durumlarda. E, dolayısıyla şu anda gördüğümüz şeyler ise e, grafiklendirmede neyi gördük? E, sütun veya çubuk grafiği görmüş olduk. E, bir sonraki e, toplantımızda ise, görüşmelerimizde ise şuradaki pasta dilimi halinde nasıl gösterir ona bir bakacağız. Görüşmek üzere, kolay gelsin.